Bir Annem Söyler Ben Yaparım da daha beraberiz. Tam 14. gündeyiz bugün. Bir yanımda kazananlar, dünün galipleri kazananlar. Evet, diğer yanımda da bugünün yarışmacıları var. Bakalım nasıl bir yarışma çıkaracaklar, kim kazanacak, kim lezzeti daha iyi yakalayacak. Evet, nasıl hissediyorsunuz? Yani dünden sonra bugün ben sizden daha heyecanlıyım aslında.
Keyifli hissediyoruz tabii.
Mutfağı bilmeniz çok büyük bir avantaj olacak sizin için.
Tabii, tabii. Hı hı.
Sanki heyecanlı hissediyor.
Daha mı heyecanlısınız bugüne göre yoksa?
Yok ben iyiyim, heyecan yok bende.
<laughs> Onda da heyecan yok dedim.
Hı hı.
Gayet heyecanlıydım.
Tabii ki oluyor yani senin çalışmana göre
Ben heyecanlıyım yani. Orası çok farklı bir ortammış. O yüzden heyecanlıyım yine yani. Rahat değilim.
İyi, hadi bakalım bugün kazanacak mısınız?
kazanacağız.
3000 lirayı daha alacaksınız, 6000 lira olacak mı o zaman?
Olacak inşallah.
Umarım.
Hadi inşallah. Peki siz nereden katılıyorsunuz yarışmamıza?
Ankara'dan geliyoruz.
Çok güzel. Nasıl karar verdiniz? Ben bir şey duydum. Anneniz her yarışmaya başvuruyormuş galiba.
<laughs> Evet, annemin öyle bir huyu var. Benim genel kültürüme biraz fazla güveniyor galiba.
Çok güzel. Yemek kültürünüze de güveniyor mu?
Göreceğiz hep birlikte. <laughs> Bakalım.
Evde sürekli izliyoruz yarışmayı.
Hızınıza güveniyor mu?
Ben kızıma söyledim. Kızım hadi katılalım diye. O da bir mail attı. Yarışmaya çağrıldık. Çok mutluyuz.
Çok güzel.
<laughs> Evet.
İyi.
İnşallah kazanacağız.
Kazanacağınızı düşünüyorum.
Valla düşünüyoruz. Ne yalan söyleyelim.
Tamam,
<laughs>
Kazanacağız.
oldu o zaman. Gerçekten de öyle bilginizin yarıştığı, böyle cesaretinizin yarıştığı değişik bir yarışma değil mi? Şimdi sizi o zaman seyir odasına alalım. Hem bir önceki yarışmacılarımızı da seyretme imkanınız da oluyor.
Tamam.
Sizi de tezgah arkasına. Evet.
Evet.
<laughs> Hazır mısınız?
Hazırız.
Hazırım.
Hı hı.
Yarışmamızın kurallarını anlatmıyorum ve direkt sürpriz malzemeleri açıyoruz. Wow.
Hatay usulü tepsi kebabı. Hı hı.
Hatay usulü tepsi kebabı.
Bunlar çok acemice duruyor bence.
Tamam.
Bu
Hı hı.
O puding, muhallebi.
Muhallebi, kakaolu muhallebi.
Muhallebi olacak bu. Değil mi?
muhallebi.
Kakao muhallebi.
Muhallebi bu çorba.
Tamam, bu ikisi.
Sebze çorbası.
Sebzeli yoğurt çorbası.
Tamam, tamam hatırladım.
Ha ben patlıcanı tamam.
Tamam.
Ben de en çok bundan korkuyorum işte. Orada yemeğe karar veremez. Unutursak.
Şimdi tekrar edelim o zaman.
Süremiz
Tepsi, Hatay usulü tepsi kebabı dediniz değil mi?
hı hı.
Evet.
Kakaolu muhallebi ve sebzeli yoğurt çorbası.
Muhallebi, sebzeli yoğurt çorbası. Evet.
Bakalım 3 tane yemek gerçekten iddialı. Diyeceksiniz ki evde 25 dakikanız var. Bu 3 yemeği çıkarabilir misiniz?
Biz çıkarırız.
Çıkar çıkar.
Duymuyorum, duymuyorum.
Çıkmaz.
Hayır, çıkar. Metot ve teknik çok önemli.
Evet.
Burada da lider anneye bakalım nasıl çıkacak. Tam 45 saniyeniz var.
Bir saniye bir toparlasın.
Başladı.
Kereviz, kereviz alıyorsun.
Aldım. Yağ, yağ.
Sarımsak, yağ alıyorsun.
Ana malzemeleri unutma.
Sarımsak, soğan, sarımsak, soğan.
Biber.
Çok acemi bu ya, hiç alamadım.
Sarımsak, soğan, biber.
Tamam, dur bir saniye.
At, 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 fırlat, fırlat, fırlat.
Çabuk çabuk at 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 fırlat.
Yağ dökülebilir.
Sarımsak, sarımsak, soğan, biber.
Tempo, tempo.
Domates, domates.
Sarımsak. Aldı domates.
Domates, havuç, havuç alıyorsun, havuç. Patates bir tane. Patates bir tane.
Tamam, tamam.
Tamam.
Başka ne kaldı? Buzdolabında bir şey var mı?
Buzdolabından yumurta.
Baharat almadı, tuz almadı.
Evet.
Yumurta.
Başka, başka, başka.
Başka?
Yağ aldı.
Ya tereyağı, tereyağı.
Tereyağı, başka, başka.
Tereyağı aldım.
Tereyağı.
Mantarlık bir şey var mı bilmiyorum.
Kebap için, kebap için başka. Soğan aldı mı? Soğan aldı mı?
Soğan aldı, aldı, aldı.
Aldım. Başka son 3.
Baharat almadı, tuz.
Tamam, gel, gel, gel.
Bitti, bitti, bitti. Tuz almadı, tuz almadı.
Baharat tamam. Ay inanmıyorum. Neyse, onları ne yapalım?
Tuzsuz olacak her şey.
Tamam,
Baharatlar.
Sonradan ilave.
hallederiz, sorun değil.
Neyse tuzu sonradan eklerler.
25 dakikası var şimdi güzelce o 3 yemeği birden yapacaksınız. 3. Evet, isterseniz bir malzemeleri <laughs> soyunmaya başladın gene.
<laughs> Çok bir şey takmadım ama.
<laughs> Sen gül. Tamam. Yoğurt yağımız var, mantar, maydanoz, domates, patates, <laughs> havuçlar, sarımsak, soğan, kereviz, <laughs> domatesler var. Bir tane yumurta. Evet, biberlerimiz var. Şunları da istiyorsan.
İyi, bol bol biberimiz var.
En önce soğan, zeytinyağı.
Tamam, çok güzel bir kebap yapacağım gerçekten.
Bol biber almışsın. Şunu şöyle yapalım.
Önce sebze, sonra baharat, en son buzdolabı.
Eksiğiniz var mı burada? Sütümü... Bir kere muhallebinin hiçbir malzemesi yok.
Evet.
Sen de anne onlar.
O bende.
O sizde öyle mi? Peki ilk 10 dakikadan sonra kakao, süt, un, şeker, yumurta hepsi orada.
Evet. Hı hı.
Peki hadi bakalım 25 dakika.
Fırını açacağım.
Başla.
Fırın aç, kettle'a su koy çabuk.
Tamam, tamam canım.
Bak aynı taktik. Fırını aç, kettle'a su koy.
Hmm.
Hemen biberi, soğanı,
Hı hı.
Aç be kızım suyu.
sarımsağı kıyıyorsun.
Ne yapacak? Közleyecek mi?
Kıyıyorsun, hayır, kıyıyorsun.
Tabak al.
Kıyacak. Nerede kıyacak?
Rondoya at, hemen rondoya.
Tamam, tamam.
Ha, mutfak robotu.
Hı hı.
Mutfak robotu yapacak.
Mutfak robotu.
Aa, fişe de biz takacağız.
Evet.
Şimdi yine bakın
Çabuk çabuk çabuk.
Tamam.
bir öncekinde de az su koydu.
Şimdi
Evet.
Şimdi de az su koydu.
tencere alıyorum.
Onu doldursun.
Evet. Tencere al.
O az su olduğu için onu doldursun.
Sen iki tane tencere al oraya gittiğinde hemen.
O değil, o değil. Katı yağ
Ne değil?
Hiç beni dinlemiyorsunuz Hatice Hanım.
koy, katı yağ.
Az su koydu diyor.
Anneciğim kettle'a suyu az koyuyorsun.
Ha.
Aa, ne fark eder?
Çabuk. Biraz kızım dökme.
Hayır, ne az su koyuyorsun diyoruz, gidiyor döküyor.
Anneciğim.
Döktü suyu ya.
Suyu çok koy diyoruz.
Bir dinlemiyorsun.
Tamam, tamam, tamam.
Bak
Halledeceğim, halledeceğim.
Bak ocağı yaktı mı?
Ama şey kettle'a suyu çok koydu, kaynamayacak o.
Ya.
şimdiden zaman hızlı bir şekilde akıyor.
Çabuk. Hah.
Evet, kettle'a suyu koy, söyleyin.
Tamam.
Ortada kettle'a su ilave et.
Kettle'a suyu artırıyorum, tamam.
Evet. Ha.
Çok fazla doldurma.
Bak bıçaklar orada.
Bıçaklar geldi.
Şeyi hemen yoğurdu sulandır. Yoğurdu kaseyi al. İçine yumurtayı kır.
Tamam.
Evet, burada alayım seni hepsini.
Pardon.
Ha. Aha.
Yumurtayı kır.
İçine yumurtayı kırıyor.
Kır.
Oo, tek elle diyecektim, iki elleymiş.
Karıştır. Karıştır.
<laughs>
Tamam, karıştıracağım.
Bundan koyuyorsun hemen. Yarmasını koyuyorsun.
Karıştıramıyorum.
Bir ellerini yıkaması gerekir yemeğe başlamadan önce.
Yani hemen bir sudan geçirseydi şöyle.
Evet.
Sonra ne yapacak?
Anneciğim o yağın içine sebzeleri rendele.
Heh.
Bırak onu şimdi.
Tamam. Bitti.
Onu bırak.
Sebzeleri rendeliyorum.
Sebzeleri rendele. Havucu al.
Tamam.
Patatesi al. Patlıcanı al. Domatesi bırak.
Ha.
Havucu, kerevizi al.
Bunları yıkayacak. İyice güzelce yıkasın.
Yıkıyorsun. Güzelce yıka.
Ha. Evet.
Kerevizi de al anneciğim. Çabuk çabuk çabuk.
Tamam, tamam.
Ben de bilemedim ne yapacağını.
Su da açık kaldı, gitti su.
Ne yemeği yapacaktı bu?
Sebzeli yoğurt çorbası.
Kullanacak.
Yani kullansan iyi olur.
Ha bir de şey, tepsi kebabı.
Birkaç parça yeşil parçadan kullan.
Ay kerevizi doğramak da çok zor olacak.
Tamam, bunları getiriyorum.
Ondan sonra
Ama kullanıyor.
Yeşil diğerini de al.
kökünü kullanmayacak mı?
Neyi?
Kullanacak.
Ha.
Anneciğim diğer kerevizi de al.
Şimdi.
Yıka yıka yıka. Hemen tut. Onları hemen şey atabilirsin.
Ha.
Rondoya atabilirsin.
Şöyle geçelim mi?
Tamam.
Mutfak robotuna.
Tamam.
Çabuk.
Eldiven işi biraz sıkıntılı herhalde Bengücüm.
Oo 3 dakika geçti.
Tamam bunu.
22 dakikam var.
Çabuk anneciğim, çabuk çabuk. Hemen ortadan ikiye ayır.
Bunları iyi küçük parçalara bölmesi
Ortadan.
Tamam.
lazım değil mi? Küçük parçalara bölmezse.
Küçük parçalara böl hemen.
Heh.
Bu nasıl bir şey ya?
Kereviz nasıl nasıl bir şey? O kadar.
Hiç elime almadım gerçekten. İlk defa aldım elime.
Bir kere o kadar yararlı bir
Anneciğim o elindeki parça yeter, o yeter.
Bu
Tamam.
sebze ki.
yeter mi?
Onu böl, rondoya at hemen.
Evet.
Tamam.
Rondoya at, çabuk çabuk çabuk.
Hemen atıyorum.
Ay hiç bunlar yapamadılar ya. Hiç hijyen yok.
Tak fişi.
Peki şey olmaması için keşke limon falan alsaydı.
Prize tak. Yani kararmaması için değil mi?
Bir oksidasyon, evet, oksidasyonu olmaması için.
Söylemedin anne, söylemedin.
Hemen söyleyelim. Hemen bir ipucu verelim.
Anneciğim şuraya gel, şuraya gel. Yeşillik onu bırak.
Bir saniye.
Onu yapma işte.
Özellikle kereviz C vitaminci çok zengin. Lifleri de çok zengin. İnanılmaz lezzetli, güzel pişirildiğinde ve yararlı bir sebze. Ama çok hızlı oksidasyon oluyor. Yani havayla temas ettiğinde hemen kararması başlıyor. Bunu engellemek için de limonla ovmak, limonla karıştırmak gerekiyor. Aynı patlıcandaki gibi.
Şey al, patlıcan al, patlıcan al hemen.
Patlıcan soyacak.
Bu çok çirkin bir yemek olacak.
Bunu atıyorum.
Tamam tamam yeter yeter.
Şimdi çorbanın içinde kara kara onlar.
Çok fazla, o çok fazla. 3 parça yeter.
Tamam, tamam.
Güzel olacak mı?
Tamam.
Olacak, çok güzel bir...
Havuç al, havucu al.
Hay Allah. <laughs>
Havuç çok
Ne
Ne yapacağız peki?
fazla, havucun.
Kararmaması.
Tamam iki parça yeter.
Ne yapacağız? Ne yapacağız? Siz sonra gireceksiniz.
Kavuracağız şimdi onu biz.
Tamam, gireceğiz.
Anneciğim.
Biz onu kavuracağız.
Olmayacak. Biraz dışı.
Eldivenle de yapılmıyor iş herhalde.
Şimdi çıkar ha.
Ha, ama dikkat et, elini kesme.
Çıkar.
Tamam.
Tamam yeterli.
Hı. Evet. Sonra ama tekrar atsın. Yani bütün bir...
Hı hı, tabii tabii.
Çünkü eşit olmazsa güzel olmaz.
Çabuk çabuk çabuk.
Ya mesela
Karıştır. Tamam tamam, çok da öldürme.
patlıcan fazla, kereviz fazla, havucu da eşit oranlarda yaparsak daha lezzetli ve daha güzel olur.
Şu yağın içine dök onları. Yağın içine dök.
Tamam, direkt döküyorum.
Evet.
Havucu da.
Yandı ya, yandı, yandı, yandı.
Yandı ya.
Şimdi
Bir dakika.
Çabuk anneciğim, çabuk çabuk.
yağın içinde... Oo.
Hızlı hızlı.
Ses ne güzel geliyor değil mi? Yağın sesi.
Çok ısındı.
İşte ben yaptım.
Ama çok güzel geliyor kıvamında.
Çok ısındı.
Tamam. Ay, ne oldu?
Anneciğim çabuk çabuk çabuk.
Görmüyor, görmüyor.
Bıçağı yok.
Tamam yeter yeter. Bu kadar yeter.
Çağ yok anne.
Ha? Bıçağı yok. Bıçağı
Çok hoş.
Mutfak robotunun bıçağını takmayı unuttum. O an gözüm görmedi çünkü yani sebzeleri de içerisine atınca var gibi düşündüm. Sonra orada görünce fark ettim. Sonra taktım.
19 dakikam var.
Tamam.
Hadi hadi hadi. Daha bir sürü şey var.
Halledeceğim.
Daha tepsi kebapla ilgili
Bir saniye.
Yumurtayı kır, yumurtayı.
hiçbir şey yapmıyor. Sonra yapar bunları.
Yapacağım, yapacağım.
Yoğurdu sulandır, yoğurdu sulandır.
Bir yandan da tepsi kebabına başlasın.
Sulandır çok az, çok az. Çok az, çok az.
Fırın açık değil mi?
Fırın açık mı?
Bir kebabına başlasın.
Açık, açık, açık.
En yüksek derecede mi?
Tamam.
Onu
Ben
Buna biraz yağ atıyorum.
kontrol etsin.
bilmiyorum.
Çok yağsız oldu.
Sorun. En yüksek derecede.
En yüksekte, en yüksekte.
Biraz koy. En yüksekte mi fırın?
En yüksekte.
Tamam.
Emin misin? Kontrol edeceğim mi?
Edeceğim,
Yoğurdunu dök.
Hadi et.
edeceğim.
Dök yoğurdunu.
Buna döküyorum.
Etsin, kontrol etsin.
Kontrol et. Fırını kontrol et.
Döküyorum.
Onu dök.
Hadi hadi 19 dakika, biraz
Hadi anneciğim çabuk çabuk çabuk.
Hemen bir saniye.
çabuk ol. Böyle tık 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 nasıl döküyorsun öyle?
Fırını kontrol et. Fırını kontrol et.
Fırınım, tamam yaptım.
Elinle dök.
Tamam.
Ha, daha fırını açıp açmadığını unuttu.
Hemen, hemen, hemen. Bir taraftan Karıştır. Hızlı hızlı.
Huhu.
Evet,
Ben girebiliyor muyum?
Hayır girme, dur.
evet, hayır giremiyorsunuz daha 4 dakika.
Daha giremiyorum.
Girme.
Evet, evet, evet. Hadi hızlanman lazım. Tuzu yok, hiçbir şey.
Çabuk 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 çabuk.
Ay, baharatsız çok kötü bir şey olacak.
Yavaş yavaş
Ay döktüm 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 döktüm.
Yani ne et
karıştırma.
Tamam.
Yavaş karıştır.
suyu var ne tavuk suyu var.
Tamam. Tamamdır.
Tuzu yok, biber yok, hiçbir şey yok.
Tamam, onları ben tamamlayacağım.
Lütfen baharatları unutmayın. Çok kötü olacak.
Şimdi buraya gel.
Bir kap istiyorum. Köfteye karıştıracağım.
Ne kap? Orada bir sürü kap var.
Köfte.
Evet.
Köfteyi, kıymayı koy içine. Tamam, bırak onu. Onu bırak şimdi.
Ne?
Domatesi bırak. Yeşil biber al, maydanoz al, soğan al, sarımsağı al.
Ha, ne yapacak onları?
Çabuk onları hemen ayıkla.
Tamam.
Heh,
Maydanoz,
Ayıkla, yıka.
maydanoz. Şimdi lütfen o
soğan, sarımsak bunları yıkamayacağım.
Çabuk.
maydanozları biliyorsunuz. Zeki Usta nasıl diye ince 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 ince.
Onu rondoda geçireceğiz.
Heh, tamam.
Rondoda. Rondoyu yıka hemen.
Ama bir şey söyleyeceğim. Maydanoz böyle piştiği zaman çok güzel olmaz ki, acır, rengini de kaybettirir. Onu üstüne mi koysak?
Bence de en üstüne konsa daha güzel olur.
Maydanoz kıymanın içinde olacak Hatay usulünde tabii.
Ya kesin mi?
Yani ben kesin diye biliyorum çünkü patates.
Hayır, hayır, ekşiliği açısından söylüyorum. Yani ben şu anda bizim metodumuzu değiştiriyoruz. Yani diyoruz ki aslında maydanoz pişme işlemi içerisinde son aşamada konması en makbulüdür deniyor ya.
Hı hı. Evet. Tamam, onu bırak. Tamam. Kalsın.
O yüzden maydanozu keşke
Çıkarma.
Tamam.
Kalsın.
diyoruz son aşamada koysak, son
Tamam. Eldivenim, eldivenim.
Biber, biber, biber.
sadece süsleme olarak. Ondan sonra yenecek.
Evet.
Eldivenim, eldivenim, eldivenimi bulamıyorum.
İki tane, iki tane.
Bir saniye, bir saniye.
Ne oldu? Hangisini yapacağız?
Eldiven.
Çok panik yaptı yavrum benim ya.
Dönmüyor. Bıçak dönmüyor.
Çok panik yaptı.
Tamamen oraya odaklandım.
Bu eldiven beni mahvetti ya.
Tamam. Tamam, onu at içine hemen.
Eldivende bayağı bir sorun yaşadım. Solağım sanırım onunla ilgili bir sıkıntı oldu. Ya da hani hiç çelik eldiven takmadım daha önce, hani evde eldiven kullanmıyorum. Ondan dolayı bayağı bir sıkıntı yaşadım. Dünkü programda da bayağı bir sıkıntı yaşamıştım. Eldivenle anlaşamadık.